Beyaz perdenin ve televizyon dünyasının taçsız kraliçesi.
Aa, yok canım.
Türkiye'nin bir numaralı çöp çatanı.
Ben mi?
Şov dünyasının süperstarı.
Ay çok teşekkür ederim.
Afeti Devran, Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la...
Aa, o ne be? Sadece Mustafa Kotan mı?
Of tamam, orayı bir daha alalım. Yönettiği dizilerle tüm Türkiye'yi ekrana kilitleyen dahi yönetmen, Allah vergisi sempati ve yakışıklılığıyla genç kızların gönlünde taht kurmuş erkek güzeli, mümtaz kişilik, soyunmaz erkek Mustafa Kotan'la Zuhal Topal'ın günlüğü başlıyor.
Ha? Daha? Oo.
Günaydın, günaydın, günaydın. Süper FM'in süper ötesi, kızıl ötesi. Tatlişko dinleyicileri hepinize günaydınlar efendim. Yine Süper FM'den yine sabah 7'de sizlere sesleniyoruz. Yol yorgunlarına, uyku mamurlarına, ballı lokma tatlılarıma tekrardan günaydın.
Günaydın Zuhal.
Ne yaptın Mıstık?
Neyi ne yaptım?
Yani işte genel olarak ne yaptın?
Vallahi bir şey yapmadım ben Zuhal. Benim hiçbir suçum yok.
Hadi hadi yapmışsındır yapmışsın. Ne biçim program o ya Mustafa?
Hangi program?
Ünlülere şaka yapıyorsunuz ya.
Ha, çok aramızda. Bak, iyi program ama değil mi?
Ama şaka ayağına bayağı korkutuyorsunuz siz insanları ya.
Ama onlar da hemen korkuyor. Ben ne yapayım ya?
Aa, korkma. Ay ayol koskoca Hülya Koçyiğit'in önüne caz koyuyoruz. Korkmaz mı kadın ayol?
O Jaws benim Jaws'ım biliyor musun?
Biliyorum biliyorum evde beslediğin değil mi?
Aslında çok uysal ya. Ya okyanusun şeyi diyorum ama o benim canım.
Neyi? Ay sen ne kadar değişik bir insansın ya.
Ben acayip değişeyim hem de sen.
Belli belli.
Hayatta bir sürü insan görebilirsin Zuhal ama benim gibisine denk gelmek zor.
Denk gelmedim zaten hiç. Yani mesela evde caz beslemek bilmiyorum enteresan.
Neden? Evde Jaws beslenemez diye bir kanun mu var?
Hayır yok tabii ki de.
Vallahi ev benim değil mi? <laughs> İstediğimi beslerim. Jaws da beslerim. Kobra da, anakonda da.
Yavaş anakonda da besleme istersen yani.
Her şeyi Niye? 11 metreyim büyüğü. O boyda doğ.
Evine mi senin evin kaç metrekare ki?
Ha, o boyda doğurmuyorlar herhalde. 11 metre olduğuna göre anası babası. Bu da 1 metre falan doğar.
İşte duydunuz kuntik yaptı gene kuntikliğini. <laughs> Ne diyeyim ne diyeyim yani başladık maalesef yine sabah 9'a kadar bu kuntikle beraber olacağız efendim. Sakın hiçbir yere ayrılmayın efendim. Zuhal Topal'ın günlüğü başladı.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Dikkat! Dinleyeceğiniz muhabbet yüksek dozda gıybet içerir.
Zuhal Topal'ın günlüğü.
Öttürüyor düdüğü.
Zuhal Topal'ın günlüğü.
Yediriyor dürümü.
<laughs> Dürüm mü yedin sen sabah sabah?
Evet, niye? Hayır yemedim, şaka yaptım, diyetteyim.
Afiyet olsun. Neyse, sana çok acayip bir haberim var.
Buyurun.
Dünyaca ünlü Vogue dergisi kadınlarda göğüs dekoltesinin tarihe karıştığını duyurmuş.
Nasıl yani?
Şimdi dergi bir araştırma yapmış sevgili Süper FM dinleyenleri. Kadınlar tarafından göğüs dekoltesinin artık eskisi kadar tercih edilmediğini tespit etmişler.
Yalan. Ben var ya yakarım bu gezegeni be.
Ama sakin ol Mıstıkcan.
Ne demek sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet, göğüs dekoltesi tarihe karışmış diyorum işte. Al bak burada yazıyor.
O zaman ben de o tarihe karışmak istiyorum. Hemen karıştır beni.
Ama ne büyüttün gene be, kriz yaptın.
Ya aklın alıyor mu Zuhal? Göğüs dekoltesi olmayan bir şey olabilir mi insan ya kadın diyeyim?
Mesela olamaz mı?
Ya nereye açacaklar? Peki şey bacak dekoltesinde son durum neymiş?
Bilmiyorum, onu yazmamışlar.
Bel?
O da yok.
Şey bu çatal dekoltesiyle ilgili bir şey var mı?
Aa, vallahi gelecek şimdi nöbetçiler ha sabah sabah.
Hayır, bunlar önemli konular ya. Ya yarın bir gün öbür şeyler de onlar da tarihe karışırsa?
Karışmaz karışmaz, o kadar da değil, merak etme.
Bak karışırsa hesabını senden sorarım ama.
Sen kime hesapsın? Bana niye soruyorsun minik zırtlan? Aa, ben ne yaptım? Benim suçum ne ya?
Hayır ya şu anda çünkü benim moralimi bozmuyor. Bu moralle benden program yapmamı bekliyorsun.
Tamam, beklemiyorum, gidebilirsin.
Hayır ya sen de her şeyi niye ciddi alıyorsun ya?
Hadi gidelim. Evet sevgili Süper FM dinleyenleri. Bakın duydunuz, kendi ağzıyla dedi ki bu moralle ben program yapamam. O zaman ne yapıyoruz?
Bu bölümü demiştim yani.
Biz programdan Mustafa'yı şey yapıyoruz kibarca. Diyoruz ki seni yormayalım, üzmeyelim, germeyelim, git bir çay iç diyoruz. Çay da 2 saat kadar sürebilir, benim için mahsuru yok.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la Süper Sabahlar.
Evet, geldik şimdi hanımlarla baş başa köşemize.
Bugünkü konu ne Zuhal Başkan?
Bak şimdi aşk olsun, estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
Efendim göğüs kanseriyle meme kanseriyle ilgili yanıltıcı bilgileri konuşacağız bugün. Efendim mühim bilgiler, lütfen kulak kabartınız, radyolarınızın sesini birazcık daha açınız. Balenli süt yiyenlerin meme kanserine neden olan toksik maddeleri lenfatik sistem içine sıkıştırdığı iddia ediliyormuş. Uzmanların görüşü ise ne giydiğiniz çamaşırın ne de başka bir giysi türünün buna sebep olmadığı yönündeymiş.
Sütyen önemli.
Elbette önemli ama bunlar kulaktan kulağa yayılan yanlış bilgiler.
Ama doğru, bir sütyenden kanser olmaz.
Tabii memede ne kadar çok kitle varsa kanser riski o kadar artar.
Yanlış.
Doğrusu ise şöyle, memelerdeki kitlelerin %80'i iyi huyludur. Kadınlarda sebebi kanser olmayan kitleler de bulunabilir. Bir kitlenin kanserli olup olmadığını belirlemek için mamografi, ultrason ya da biyopsi istenir hanımlar.
Bir de erken teşhis önemli.
Kesinlikle, aferin Kuntik. Bir diğer yanlış bilgi ise şöyle, iğne biyopsileri kanser hücrelerini bozar ve vücudun diğer bölgelerine yayılmasına sebep olur.
Efendim öyle bir şey yokmuş. Uzmanlar şöyle diyorlar. İğne biyopsisi yapılan hastalarda şimdiye kadar böyle bir yayılma görülmemiş. İstatistiklere göre buna dair kesin bir kanıt yok.
Şahane giriyorsun, ben araya girmiyorum. Devam edin.
Girme. Bir diğer yanlış bilgi hanımlar, kulak kabartınız lütfen. Kilolu kadınların diğer kadınlarla aynı oranda kanser riski vardır. Doğrusu ise fazla kilolu olmak kanser riskini arttıran bir faktör. Özellikle menopozdan sonra alınan kilolar için lütfen hanımlar dikkatli olalım.
Doğru. Hak verdim.
Ve fazla radyasyona maruz kalındığı için her yıl mamografi çektirmek kanser riskini arttırabilir. Aslında gerçekten de böyle bir risk varmış hanımlar, fakat hastalık geç teşhis edildiğindeki yarattığı hasarın ve tedavi edilebilirliğin karşısında çok ufak bir risk. Bu nedenle 40 yaş üstü kadınların 2 yılda bir mamografi çektirmesi öneriliyor. Son olarak da şöyle bir şey var. Küçük göğüslü kadınların kanser riski daha azdır düşüncesi oldukça yanlışmış. Doğrusu ise şöyle. Göğüslerin büyüklüğüyle kanser arasında herhangi bir bağlantı bulunmuyormuş. Yalnızca muayene esnasında çok büyük göğüsleri detaylı incelemek küçük olanlara göre daha zor olabiliyormuş.
Ağzına sağlık.
Ufak da olsa bir katkımız olduysa ne mutlu bize efendim.
Bu arada dikkatimi çekti de mikrofonunun süngeri yamuk <laughs> gözüme takıldı.
Evet. Gözüne takacağım ben seni.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Kotan postası.
Zuhal Topal'ın ballısı.
Başlıyor Kotan postası.
Hazırsan hala maalesef tedaviden kalkmayan bu bölümün ilk sorusu geliyor.
Aşk olsun. Buyurun.
Avcılardan Hüseyin diyor ki Mustafa abi, bizim hanımla aramız bozuk. Kendisi ayrılmak istiyor. Aa, ben bırakmak istemiyorum. Çünkü kaynanamla her iddia kuponu doldurduğumda kupon tutuyor. Kaynanam özellikle Japonya Ligi'ne ve Danimarka 2. Ligi'ne çok hakim. Ayrıca Norveç Ligi'ndeki bütün sürprizleri de biliyor. Allah Allah. Eşimden ayrılırsam kaynanamın tiyolarını kaçırmaktan korkuyorum. Kahvede itibarım biter valla. Sence hanımı kaybetsem de kaynanamı kaybetmek için nasıl bir yol izlemeliyim?
Bu adam şimdi kendini kaybetmiş Zuhal. Allah aşkına kaynanayı kaybetsen ne olur, kaybetmesen ne olur?
Evet, biraz çıkar ilişkisine dönmüş bu ilişkiler ya.
Ama bak kaynana bak, helal olsun. Nasıl tutturuyor öyle Danimarka 2. Ligi falan bir sürü şeyler.
Sen nereden biliyorsun?
Bilirim ben, niye bilemez miyim? Öyle.
Oynuyor musun sen kupon falan?
Ben mi? Yok. Arkadaşlarımdan biliyorum. Öyle ortamlara girmiyorum. Yalan söylemiyorum.
Tabii tabii, ben Kunti'mden beklemem böyle hareketler canım.
Yok.
Ne tavsiye ediyorsun arkadaşa?
Ayrılsın ama arkadaşça kalsın karısıyla.
Ha.
O sayede kaynanayla.
Kayınvalideden de olmasın diyorsun.
Bak adama bak, aşkını bitiriyor ama kupon hırsından vazgeçmiyor.
Ha. Ha. Bir sorun da Edirne'den Buğra'dan geliyor. Mustafa abi, Instagram hesabında bir sürü ünlüyle fotoğrafım var. Ünlülere dokunmak nasıl bir duygu abi? Gerçekten düşünüldüğü kadar tatmin edici mi, mutluluk veriyor mu sana?
Ne saçma bir soru.
<laughs> Bunu da mı beğenmedin?
Hayır, sen ben ne biçim bir soru?
Sana da soru beğendiremiyorlar.
Hayır, işimiz bu yani, işimi yapıyorum ve çıkıyorum.
Ya bir şey hissediyor musun?
Yok be, neyi seçeceğim?
Zaten mecburen dokunuyorsun.
İş yapıyoruz. Mesela bu da bir iş. Şu anda yaptığım da bir iş.
Peki şimdi program yapıyorsun.
Eyvallah, ünlülerle bir araya geliyorsun. Peki dünyada bir ünlüye tohanmak isteseydin kime tohanırdın?
Ünlü mü?
Ünlü dedim.
Direkt kimin isterdim?
Ah!
Daha ne isteyeceğim? Ama oraya dokanılmaz ya.
Pislik. Terbiyesiz.
Hayır ya, niye böyle şeyler yapıyorsun ya?
Ya yine yaptın yapacağını. Ben ne yapacağım senle ya?
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la Süper Sabahlar.
Kendall'ın doğum günü varmış.
Ha, seni çağırmamışlar ama o.
21 yaş. Çağırma.
Canıma con con, canıma con con.
Ben zaten gidemezdim. İşim vardı.
Tabii.
Ondan sonra kim partiye 3 korumayla katılmış.
Aa!
Ya bu Fransa'daki olaydan.
Bir tanesi sırf koruyordur. <laughs> Ya bak beni de şey yapıyorsun ya.
Bence üçünü <laughs> koruyor. Ama sen ne işin var dedim. Niye 3 tane korumayla gittin? Kim dedim. İşte mecburdum dedi. Bir de dedi bu aralar bu Fransa'daki olaydan sonra çok magazin basında yer almıyor ya. Hani acaba yalan mı söylüyor falan diye.
Peki o Kendall'ın haline, o kızın haline. Daha kaç yaşında kız, o kıyafet.
Diyeyim. Bir tane de
Af buyur yani.
Zuhal, bir tane zengin iş adamı Rolls Royce almış. Hediye.
Kime?
Kendall'a.
Aa!
Ya.
Ama öyle karşılıksız Rolls Royce alınır mı? Vardır bir beklentisi amcanın.
Karşılıksızdır.
Nasıl yani? Ay hiç tanımadığın birine kaç milyon dolarlık araba mı alacaksın?
Yani şu mu, ben de mesela Rolls Royce alırsam kime?
Sen. Küçük o sakızdan çıkanlardan ya da çekip bırakılan Rolls Royce'ları diyorsun herhal.
Ciddi söylüyorum ya. Olmaz mı bir şey peki bizim arada?
Ay canım sen Rolls Royce'da mı çektin canın?
Olmaz mı mesela senden rica etsem? Mutluluğum için olmaz mı, aşkım için?
<laughs> Aşkına başlatma şimdi.
<laughs> Niye? Arkadaşına bir tane Rolls Royce almaz mısın?
<laughs>
İlla ki Korhan enişteme mi söylemem lazım lütfen?
Ay tabii hayatım, ne demek, ben arkadaşlarıma genelde pahalı arabalar alıyorum zaten hediye olarak.
Rolls Royce dediğin ne kadar? Ama ortada bir aşk var Zuhal.
Ya manyak mısın, ne aşkı, tanımadığı etmediği adam belli ki emmuh peşinde.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kendall'a bir Rolls Royce alıyorsa kime?
Kendall'a gelsin.
<laughs> Kime? Tır falan almak lazım. <laughs> Rolls Royce dediğin nedir? Arabaya bir otursa yutar. <laughs> Yalan bu ama.
O doğru bak.
Ona tır. Bizi 500 TL'den göndermek lazım.
As 900 tıs.
<laughs> Yalnız var ya, kimde 500 TL'ye ne yakışır?
Yakışmaz mı?
Bindiğini düşünsene 500 TL'ye.
Metrobüs gibi kadın zaten.
Herkes yol verir ya.
Körüklü.
<laughs> Herkes yol vermez mi 500 TL'de kime?
Üstelik kimse ayakta kalmaz. Herkes oturtabileceği bir yeri var.
Karı Süpermen gibi otobüsü taşır sırtında.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Zuhal Topal'la ilişki durumu.
Zuhal.
Efendim?
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
<laughs> Zuhal Topal'la ilişki durumuna geldik.
Hadi ya, geldik mi, ne çabuk.
Vallahi geldik. İlk sorumu soruyorum.
Trafik yoktu yalnız, çabuk geldik.
Yok, bugün güzel.
İyi.
Sarıyer'den Sema demiş ki: Zuhal abla, yıllardır okudum, kariyer yaptım.
Ne demiş?
Şimdi bir yerde maaşlı çalışıyorum.
Ne güzel.
Geçen gün bizim mahalleden Sezin'le karşılaştım.
Evet.
Zengin bir evde hizmetçi olarak başlayıp evin küçük oğlunu kafalamış.
Aa.
Şimdi köşk gibi evde kraliçeler gibi yaşıyor. Ben sabah akşam mesaiye devam ediyorum. Böyle bir adalet olur mu?
Şimdi Semacığım, tercih meselesi tabii bunlar. Bir şey diyemeyiz. Ya şimdi.
Niye şimdi bize yazıyor? O da zamanında kapak atsaymış arkadaşı gibi akıllı olup bunları yazmazdı bize.
Sen ne atlıyorsun hemen?
Niye attı mevzu? Akıl mantıklı, mantıklı yani. Ne oldu çalışıp çalıştı.
Devam et Scotty.
Buca'dan Gamze demiş ki: Zuhal abla, benim adam evin tuvaletini tıkıyor sürekli.
Ha canım. Aa.
Artık nasıl bir basınç, nasıl bir hırsla işini görüyorsa eve haftada 2-3 usta çağırmak zorunda kalıyoruz. Usta da evden biri gibi oldu. Akşam sofrayı bir tabakta usta için koymaya başladım. Böyle tuvalet düşmanı bir insanla yaşamaya devam etmem mantıklı mı abla? Bırakayım gitsin diyorum.
Hayda.
Heyda.
Probleme bak.
Adam belli ki evin tuvaletine dinamit bırakır gibi bırakıyor.
Ne gibi?
Hani dinamit işte, hani sağlam patlatıyor yani.
Allah Allah. Ya bu ne biçim sabah sabah midemizi bulandırıyorsun ya. Öf, hadi devam et ticari, yazmayın bize böyle. Sizin mahrem konularımız yani Allah aşkına Gamzeciğim, yazılacak şey var, yazılmayacak şey var. Sen de zıpıtma ya. Hadi sen başka soruya gel.
Gölcük'ten Buse demiş ki: Zuhal abla, kocamın kredi kartına derin bir ilgi duyuyorum.
Ne demiş? Oo.
Onu her gördüğümde içim pırpır ediyor.
Bak şimdi.
Kalbim hızla atmaya başlıyor. Mideme böyle garip çocuksu bir ağrı giriyor. <laughs>
Artık limitine kadarsa kredi kartını.
Sanki içimde kelebekler uçuşuyor gibi hissediyorum. Acaba ben kocamın...
Kocaman.
<laughs>
Okumayı yeni söküyor da kusura bakmayın Süper FM dinleyen. Fiş bak.
Niye bakıp da okuyamıyorum?
Mustafa soruyu sor. Mustafa topu tut. Mustafa tavuk döneri bırak.
Ben Mustafa diyorum şimdi de. <laughs>
Şimdi kredi kartının limitine bağlı olarak durumlar değişebiliyor biliyorsunuz sevgili hanımlar beyler.
Ama ne var bunda, kötü mü?
İyi mi?
Ne var Zuhal ya? Allah aşkına ya.
Vallahi olmaz böyle şey. Bak tatlışkom. Yapma Buse'cim. Kredi kartıyla o kadar yakın temasa girme. Hepinize zarar.
Aa.
Hepinize zarar. Başka soru var mı?
Hadi bir tane daha sorayım.
Hadi sen güzel, Allah razı olsun be Mustafa. Sen de olmasa.
Zonguldak'tan Burcu demiş ki: Zuhal abla, kocam biraz kısa olduğundan apartmana girdiğinde fotoselli lamba yanmıyor.
Heh. <laughs> Tövbe yarabbim.
<laughs> Ben girince yanıyor. Ne yapayım ben bu fotoselli lambayı bile yakamayan adamı?
Ya Burcucuğum, onu bulamayan da var. İdare et. Ne yapsın? Allah öyle yaratmış ya.
Ama kısa boylu adam da artık kadın boyuna kadarsa.
Ha? Fotosel yanmıyormuş ya. Yazık.
De yanmasın, dürbün, fener mener versin adamın eline.
Dürbün mü?
Karıştırın, fener mener versin adamın eline.
Sen nasıl işine bak bak bak, işte insanın fikri neyse zikri röntgenci.
Aa, benim karşıdakiler hala röntgenliyorum ben onları.
Çok ayıp.
Lan!
Nöbetçiler!
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Zuhal Topal'ın Günlüğü Ayağa diker bölüğü. Lan!
Zuhal ciddi söylüyorum ha.
Ne konuda?
Galiba sevgililer ayrılmış benim evde 3. katta.
<laughs> Bak şimdi ya milleti niye dikizliyorsun oğlum?
Şimdi bir de tek sıkıntı ne biliyor musun?
Ne?
Havalar soğudu ya.
Ha?
Ne alaka? Niye havalar soğudu diye perde kapatır insanlar?
Aa, sen de buna çok üzüldün.
Evet. Yazın ne güzel.
Camdan soğuk geliyor.
Hayır, perdeyle ne ilgisi var arkadaşım?
Olur mu? Biraz kesmez mi? Cam hava alıyordur belki.
Ya bırak.
Macunu azalmıştır.
Uyuz oluyorum. Böyle o perdenin böyle yarım böyle kapı arkasındaki yer aralık kalıyor ya.
<laughs> Ay şuna bak. Pis.
Oradan bir bakıyorum. Yalnız adam 2-3 gündür evde tek.
Aa.
O günde gördüm makine yapıyordu yerleri gece 12'de.
Aa.
Kesin sevgilisiyle ayrıldı.
Kadın gitti diyorsun.
Kesin.
Hey, bir zili çalıp da bir soru verseydin Mustafa.
Ama ne diyeceğim hani sallım böyle önceden tanıştığım falan birisi olsa.
Ne mi diyeceğim? Herhalde yani olur mu öyle şey zaten?
Hayır, görevliye soracağım, apartman görevlisi.
Aa şuna bakın muhtar gibi.
O da eve geç gittiğim için ben. Sabah da çok erken çıktığım için ne sabah görüyorum görevliyi ne de akşam görüyorum. Şimdi telefonu çıkmıyor, böyle bir şey soramam yani.
Tüh. Peki onlar sana bakıyorlarsa acaba neler görüyorlar?
Ben de bir şey göremezler çünkü benim panjurlarım şey öne doğru kapalı.
Yok canım.
Allah!
<laughs> Geldi. Şirine geldi.
Aa!
Ben de nerede kaldı diyordum.
Zuhal.
Olacak iş değil.
Bu ne? Bir şey söyleyeceğim, ben artık başka bir... Bu ne ya? Ne yapacağız biz? Ama sen de mikrofona sahip çıkmıyorsun yani.
Hep sen açtın bu. Sen açtın bu işleri başımıza. Ayıkla pirincin taşını.
Gitmiyor. Gitmiyor.
Ne yapacağım? Yapıştı kaldı.
Ama geçen gün geldi.
Ha.
Özlemişim. Ondan sonra ne yapıyorsun falan dedi. Mesaj atmış.
Ha.
Ondan sonra iyidir falan, senden ne yapıyorsun?
Ha.
İşte çok yemek yapmış o gün. Bir de ütü mütü yapmış. Ondan sonra bu evde bir sıcak bir sıcak bir sıcak diyor bana.
Bak.
Ben dedim yanıyor musun dedim. Şirine dedim. Ondan sonra tabii dedi, biraz dedi sıcak olunca şey dedi. Dedim gel dedim oturalım dedi.
Ha.
Hani istiyorsan bir iki bir şey içeriz. Çay may.
Bir bardak soğuk su ikram etseydin madem ateş basmış.
Ha, soğuk çay may içeriz dedim. Hani hararetini alır diye. Ondan sonra...
Motor mu var hararetin? <laughs> Aa Mustafa, şu güzel muhabbeti nöbetçilerle kestirtme bana.
<laughs> Hayır şaka yaptım ya, şaka yaptım.
Senin şakaların.
Ondan sonra bana ne dedi biliyor musun Şirine?
Ne dedi?
Kaçta yatıyorsun dedi. Ne oldu dedim. Şey dedi, gelirsem dedi erkek arkadaşımla gelirim dedi.
Ne?
Efendim dedi.
Aa!
Sen dedim ne zannediyorsun beni dedim. Şaka yaptım şaka yaptım seni denemek için dedi.
Bak şimdi.
Sinirlenme hayatım dedi. Hemen atladı geldi.
Vıcık diye ezeceksin olacak sonunda.
Sus, hemen atladı geldi.
Bak şimdi.
Sen bundan ben intikamımı bir aldım.
Hii, ne yaptın?
Aldım duvara yapıştırdım.
Yapma, sakız mı bu?
Ama kötü anlamda düşünme ya.
Geliyor günün ilk mikrofonu yiyeceğim böğrüne.
Hayır dur şaka yaptım. Dur. Duvara yapıştırmadım. Ondan sonra dedim ki gel dedim biz dedim arka odaya geçelim dedim. Tarçın'ım salonda yatıyor dedim. Yatak odasına geçtik biz. Ondan sonra nedir bir problemini anlat bakayım dedim.
Ya o kadar özele girmesen mi acaba?
Çok özel değil ya.
O nasıl giriyor kapıdan içeri? Kapının altında menteşelerden giriyor herhalde.
Yok şey cebime koyuyorum.
<laughs> Ya cebinde elikse düşerse kız olmadık yerlere?
Onun hoşuna gidiyor öyle şeyler. O çok çılgın.
Aa! <laughs>
Ciddi söylüyorum ben. Sen onu bir tanısan var ya, hiç öyle bir imajı yok onun ha.
Aa! Biz hiç öyle bilmeyiz Şirine'yi.
Zuhal yıllarca nasıl milleti uyutmuş?
Hanım hanımcık ehli namus bir kızdı.
Yok yok hiç değil.
<laughs> Yok diyor.
Ondan sonra gelmişken ben buna çamaşırlarımı falan yıkattım.
İyi yapmışsın.
Ondan sonra sabah da kahvaltı istedim yatağa.
Ha sende kaldı gece.
Dedim göndermeyeyim dedim bu saatten sonra.
Koltukta yattı tabii herhalde. Koltukta değil, terliğin içinde uyumuştur o.
<laughs> Sabahleyin kahvaltı istedi.
Senin tüylü bir terliğin var. Marka. Şimdi çok moda ya, Sibel Can'ın oğlu giymişti Engin Can. Böyle tüylü tüylü o terlikle. O ne Allah? Terlikle sokağa mı çıkılır ayol?
Ama niye güzel değil mi?
Üşümüyor mu ayaklarınız?
Ama ben severim.
Ama ayaklarınız üşümüyor mu bu soğuk havalarda?
Yo niye? Niye üşüsün?
Topuhlar dışarıda kalıyor. O pembiş topuhlar.
Ya millet de tek yiyor da üşümüyor da biz bir şey diyor muyuz yani?
Aa lütfen. Ben onları da anlamıyorum zaten. Ben gitsem zatürre olurum Allah korusun yani.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Dikkat! Dinleyeceğiniz muhabbet yüksek dozda gıybet içerir.
Dün bizim ofiste bir kız vardı ya, bizim müdürümüz Merve. Böyle giymiş böyle masmavi. Şirine'ye bir daha geleceğim de. Bak böyle hırka giymiş, gömlek giymiş. Aa dedim ne kadar düzgün giymiş bugün dedim. Hayret. Ayakkabı böyle topuklu mopuklu.
Bak şimdi.
Aynı dediğin gibi sen bir döndürdü ayakkabı, bir baktım bütün arkası açık. Topuklar mopuklar.
Aa bak şimdi.
Bot arkadan açık.
Olur mu?
Ne kafası dedim bu.
Yazda mıyız? Vallahi bilmiyorum, maşallah millet tiril tiril.
Orada bir arkadaşım vardı. O da dedi ki sen dedi böyle ayakkabılar gezme dedi. Sistit olursun dedi, bir şey yapamazsın dedi. Sonra üşütürsün, ağrı çekersin dedi. O da yok dedi, ben de alışırım falan dedi böyle şeylere.
Bizi bunu niye bilgiler? Bunu bizle niye paylaştınız? Şu an onu anlamadık ama.
Ayakkabı deyince aklına geldi. Neyse şu şirineye bağlayayım. Sabah kahvaltı istedim ben bundan. Ballı pekmezli falan hazırlamış.
Oy.
Zuhal kızın boyu bu kadar 30 santim. Böyle bir tepsiyi bir taşıyor.
Aa!
Nasıl taşıma?
Aferin maharetli bak.
Hamarat.
Aferin.
Ondan sonra geldi bir de sabah ben kahvaltımı ederken beni seyretti.
Ay kızım. O ne yiyor höpücük ağzıyla?
Güldü müldü. O mu? O çok yedi akşam. Karnı toktu sabah. Ne yediğini buradan söylemeyeyim. Özel hayatımız. Ama bezelye falan yedi.
Bir tane yemiştir.
<laughs> Senle bu kadar kızcağız.
C vitamini aldı. Protein çok seviyor. Onları aldı. Süt, yumurta öyle şeyler yiyor yani genelde.
Ona bir Adana falan ısmarlasaydın, bir Urfa'ya, bir dürüm.
Yok. Dürüm yedi.
Dürümün içine düşer kaybolur, sen yersin onu.
Ya Zuhal senin tahmin ettiğin gibi o televizyonda gördüğün gibi değil o.
Ya şuna bir tanışmak istiyorum ben ya.
Vallahi ama.
Vallahi.
Ama sen bozarsın onu.
Dur birazdan geleceğiz bu konuya.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Yurttan ve dünyadan tırt haberler.
Efendim geldik tırt haberlerimize. Vantuz balığı şaşkınlık yarattı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde bir balıkçının oltasına genelde okyanusta yaşayan vantuz balığı takıldı.
Bu nasıl tırt bir haber böyle ya?
Vallahi billahi ya.
Bu arada ben vantuz yedim. Vantuz mu?
Ha?
Bu vatos olmasın mı?
Vantuz demişler.
Ben vatos dedim de vantuz ilk defa duydum.
Vantuz balığı.
Vantuz yapışan değil mi ya?
Emmükleyen.
Aa, ne balık daha varmış hiç görmedim ben.
Ne bileyim ben. Şimdi bakın bir başka tırt haberimize şöyle. Allah herkese böyle patron nasip etsin. Hindistan'da elmas ihracatı şirketinin sahibi Siviji Dlohakia çalışanlarını 1260 otomobil ve 400 daire ile ödüllendirdi.
Yeah, babaannesini amuda kaldırdığımın adamına bak. <laughs> Ya bırak. Yalan yalan tırtmış. Ne tırtı ya? İnandıracağız mı bunlara? <laughs>
Oğlum mikrofonum kendim daha o ne biçim laf. Nereden babaannesine ne yaptırdın?
Amuda kaldırdığımın adamı. Ya bıraksınlar Zuhal bu işleri ya.
Ya bir tane patronumuz da bırak arabayı da.
Haber olmak için.
Yani bir bisiklet alsaydı be.
Ben hiçbir patrondan bir şey görmedim.
Şuraya bak.
Aa, geçmiş yıllarda gördüm canım. Saatler, bilgisayarlar falan yalan yok.
Vallahi şans. Ben de gördüm şimdi yani o kadar da şey değil.
Telefonlar. Ben al, bana değil de.
Ben de hediyeler alıyorlar ama bu da bambaşka bir şey, daireler şeyler.
Ama şimdikilerden bir şey gör. Hele radyodaki patronlar da.
Aa, bak çok ayıp Mustafa.
Yani utanmasa üstüne para isteyeceklerdi.
Aa!
Telefonu açmaya korkuyorum.
Ne kadar ayıp Mustafa sen. O konuş konuş Allah aşkına böyle konuşmaya devam et ki.
Ama bir şey hiçbir hediye gördün mü? Bak gördümse gördüm de.
Bak ne olacak? Bak ne olacak biliyor musun? Ben senden kurtulmak istiyordum.
Atlan cevap ver.
Sayende ne güzel bunu kovacaklar zaten.
Bir şey gördümse gördüm de. En ufak bir hediye gör.
No comment. Yorum yok.
Niye almıyorlar mesela? Zor bir şey değil.
Niye alsınlar?
Niye? Aa, beni motive etmek için.
Ne alacaklar sana? Asıl senin onlara hediye alman lazım. <laughs>
Hiç değilse bir tavuk döner de mi yok ya?
Alır o kadar canım herhalde.
Onu da bile görmedim ben.
Bana veriyorlar vallahi bilmiyorum, sana vermiyorlar herhalde.
Ne tavuk döner mi?
Yok hidaye.
Sana.
Evet.
Ne verdiler?
Sakız. Şaka yapıyorum. Yani ya saçma böyle şey olur mu ya?
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la Süper Sabahlar.
Bir başka tırt haberimiz de şöyle. Selfie çekmek yaşlandırıyor. Operatör Doktor Ebru Ünal yaptığı açıklamada selfie çekmenin cildi yaşlandırdığını söylemiş.
Şimdi ne alaka? Elini kaldırdı değil mi? Bence yanlış bilgi. <laughs>
Gel bili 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 bili.
Bence elini kaldırıcı spor bile yapıyor olabilir.
Senin bu bölümlük bataryan bitti Mustafa. Gel seni şarj edeyim. Ya Mustafa seni ne zaman baş göz edeceğiz?
Zuhal ben daha küçüğüm yalnız. Evlenmeyi düşünmüyorum.
Ne? Damperli kamyon gibisin. Neren küçük?
Zuhal bak. Şimdi bir bilgi vereyim sana yabancıysa.
Ver.
Şimdi ben dıştan damperli kamyon gibiyim ama içimde benim karamel enfes çikolata sosu var.
Ha. Bu ne demek ya zırtlan?
Hani içim küçük benim ya. Vallahi bak çocuk gibiyim, saflığım, masumiyetim.
Ay küçül küçül de Şirine gibi cebime gir. Ay kaçma artık şu sorumluluktan Mustafa. Eninde sonunda evleneceksin ya. Bak ne var akşamları tek başına zap gibi oturacağını çocuğunu sevsen fena mı olur?
Ben zap gibi oturuyorum, köpeğimle oturuyorum. Bir. İkincisi ben öyle çok çocuk seven, öyle bir aman aman çocuğum olsun diye bir adam değilim.
Geçen gün diyordun istiyorum diye.
Abi ben köpek balığım var, evde köpeğim var, kobram var, pitonum var, yeter.
Gene bir vahşi hayvan şeyiyle bir aile kurdum kendime diyorsun.
Çok seviyorum ya.
Yani tabii kendine yakın hissediyorsun onları, sen de haklısın.
Köpek balığımın <laughs> suyu bitti.
Ne?
Çok korkuyorum ya. Köpek balığım benim tarçınla kobrayı falan yiyecek diye.
Çıkıyor mu ki dışarı, nasıl yesin?
Arada çıkıyor, gezdiriyorum.
Peki ya yılan tıs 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 gitse suya girse köpek balığını falan soksa?
Ya ben niye bu insanlar bu yılanlardan korkuyor, kobralardan falan? O günü bir tane kız geldi. Ciddi söylüyorum.
Kız mı?
Bana diyor ki işte odaya koyar mısın yılanı? Ya niye dedim ya?
Aa.
Ne olacak? Birisi de benim köpekten korkuyor, tarçından.
Ay, o da artık sen yılandan korkuldu da tarçından da korktu mu? Hap kadar el kadar köpecik çok tatlı o hem ya. Neyinden korktu tarçının?
Ben anlamadım ha.
Tükürdü falan mı tarçın suratına?
Hayır, şimdi Tarçın bu misafir gelince kapıda havlıyor ya. Millet onu vahşi bir şey zannediyor ama yok yani.
Ha. Ay yok canım, tarçından korkmayın, siz Mustafa'dan korkun.
Benim neyimden korkacaklar be? Benim gibi birini bulacaklardı lütfen ya.
Tabii canım.
Neyim var benim ya?
İşte.
O gün de biri yazmış ki bana.
Ne yazmış?
Selam Mustafa'cığım yazmış. Ondan sonra dün sabah bir şey yazmış.
Ha.
Onu söyleyeyim. Tabii bütün özel mesajları söylemiyorum ama isim vermeden bunu söyleyebilirim.
Söyle.
Artık sen de kimseyi bulamıyorsan demiş.
Aa.
Biz demiş hiçbir şey yapmayalım demiş. Avukat bir kız İzmir'den.
Bu arada demişken bize sizlerden gelen yorumları okumak istiyoruz. Efendim biliyorsunuz Instagram için Zuhal Topal, Twitter için de Zuhal Topal hesabım.
Benim de Instagram'ım, Snapchat'im her yerden Mustafa Kotan.
Şimdi 2Y ile Reyhan 74 demiş ki sabahları gülmekten ölüyorum Mustafa Kotan ve hele de size nöbetçiler demiş.
Ondan sonra kız bana demiş ki Zuhal Hanım'a gerçekten inanamıyorum. Sizinle öyle bir konuşuyor ki demiş. Ben demiş fotoğraflarınızı görene kadar şişman ve kel bir, hani öyle de olabilirim gerçi, bir adam bekliyordum. Fakat şu anda görüyorum ki karşıma son derece cool, yakışıklı bir bey duruyor demiş.
Bak Nuray Eray da demiş ki Kuntik niye hep gözlüklü foto çektiriyor merak ediyorum.
Daha rahat psikolojik bir şey herhalde o.
Neyi gizliyorsun yani? Neyi gizliyorsun?
Ya benim gözlüksüz de çok fotoğrafım var da seviyorum gözlüğü. Böyle nereye baktım milletin neresine falan baktım belli olmuyor ya.
Bak bak pislik, gene kuntiklik peşindesin. Gene kuntiklik peşindesin. Vazgeçmiyorsun. Alt çizgi MRT alt çizgi Aydın demiş ki vay Kuntik Mustafa bu muymuş, hiç beklemezdim. Beğendi Zahar seni.
Evet beni beğeniyorlar bir de zayıflayınca.
Ha, bir deri bir kemik kaldı Mustafa, yeter artık. Evet, sizlerden gelen yorumları okuduk, okumaya da devam edeceğiz. Lütfen önerileriniz varsa, eleştirileriniz varsa, merak ettikleriniz varsa lütfen bize yazın. Instagram için Zuhal Topal, Twitter için de Zuhal Topal.
Benim de Snapchat'im, Instagram'ım Mustafa Kotan.
Bugünlük de efendim maalesef Zuhal Topal'ın günlüğü burada bitti. Ve yarın yine sabah 7'de sizleri Süper FM bekliyoruz.
Bir de bir şey söyleyebilir miyim son?
Söyle.
Şimdi bazen fotoğraf gönderiyor dinleyiciler.
Evet.
Bu işte Şine'nin fotoğraflarını falan gönderiyorlar bilmem ne. Bir de şey diyor, sabah selamını bekliyorum ha.
Böyle mi kapatacağız Mustafa Topal?
<laughs> Hayır, fotoğraf göndersinler de fotoğraf gönderdiklerinin nesini söyleyeceğim onu anlamadım yani.
Hay Allah'ım yarabbim, hadi sus. Fotoğrafı burada veremiyoruz tabii sevgili dinleyenler. Hoşçakalın.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.